Ya beni nasıl görüyorsun da vuruyorsun ya? Ya böyle hayret bir şey ya. Bot o oğlum kesin. Bot bot. Biz alana da girememişiz. Nasıl biz alana girememiş oluyoruz ya? Yani boşuna canımı yedi ya. Buradan da sıkıyorlar. Tamam tamam şey yapma ya, anladım ben. Sniper mı var?
Devirdim yere. Şurada.
Sniper mı?
Ben sniper'la sıktım. Şu işaretlediğim yerde gidiyor.
Soldan da sıkanlar var sanki.
Öldü.
Sol tarafta konforlu da adamlar var.
O öldü. Abi şuradalar. Adam aşağı atladı.
Ya bırakacağım ya. Koşuyorum, koşarken sniper atıyor ya. Hem de tam yön değiştirdiğimde sniper atıyor.
Neredesin abi? Hı.
Atarsın atarsın da usturubu vardı. Tam koşuyorum, sola dönüyorum. Sola dönerken sniper yiyorum.
Sait. Al, şeyde var mı? Dur bakayım. Mia Market'te.
Oradan yemedim ben. Miyav'ın oradan yedim sniper. Orada iki kişi var Miyav'ın orada. Ya bir ya iki. Kartımı aldınız mı?
Hı hı.
Miyav da canlandırmaya gitmiştir o, ben size söyleyeyim. Arkadaşını vurdunuz çünkü.
Arkadaşını vurdum da kartını alamadı abi o. Bak hemen kaçacağız.
Ya her şeyin usturubu olması lazım ya. Bu kadar abuk olmaz. Benim balıklarım vardı, aldınız mı?
Aldım abi.
İyi yapmışsınız.
Ben de görevli. Şurada silah var.
Aa bak. Yok. Vallahi sinir oldum ya.
Uğraşacaklar ya da gelirlerse.
Bunlar bizi öldüren adamlar. Roketi var.
Bunlar drop'a gitme uğraşacaklar bence büyük ihtimal. Bekliyorlar da.
Ha, oradan gitme uğraşacak. Bunlar gelmeye uğraşacak zaten, yukarıdan yapı yapıp geliyorlar şeye doğru.
Burada bir.
Bizler de yukarıdan gelmeye uğraşacak.
Geldi geldi.